Merhaba arkadaşlar, ben Sevilay, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte başlamış olduğumuz patiğin bakın e, arttırımını yaptıktan sonraki on yedi sıramı da ördüm. Patiğimin kesimini yaptım. Bakın patiğim bitti şu anda. Şimdi e, burun kısmında burada büzmek için kullanacağım küçük kemeri yapacağım. Bunu nasıl yapacağımızı sizlere göstereceğim. Daha sonra patiğimizin dikişine geçelim. Dikişini nasıl yaptığımı da göstereyim sizlere. Bakın beş tane ilmek attım şişime. beş ilmeğimi attıktan sonra <coughs> bakın burası benim örgümün ters yüzü. Bir tane düz yaptım. Aradaki üç ilmeğimi ters örüyorum. Bir, burası benim yaptığım kemerin ters yüzü. üç tane ters ördüm. Bakın kenarda kalan bir ilmeğimi de yine düz örüyorum. Bakın beş tane ilmek burada büzgüsünü yapmak için kullanacağım kemeri yapıyorum. <coughs> İlk ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra üç tane düzüm var. Kenarda bir tane de tersim var. Bakın istediğimiz uzunluğa burayı büzmek için kullanacağız. Bura kadar uzunluğunu oluşturduktan sonra keseceğiz. Bakın biraz fazla ip bıraktım. Çünkü bitirdikten sonra neden oraya fazla ip bıraktığımı sizler de fark edeceksinizdir. Göstereceğim sizlere. <coughs> Bakın üç tane düz, iki tane kenarda tersim var.
Ben bunu istediğim uzunluğa gelene kadar burayı büzmek için kullanacağım. Buna uzunluğuna gelene kadar örüyorum. Örüp geleyim. Daha sonra e, birleşimini ve dikişini sizlere göstereyim. Kamera arkasında örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın istediğim uzunluğu elde ettim. Daha sonra bakın örgümü bitirdim, kestim. Şimdi ipimi çok az, çok fazla değil bakın. Çok hafif bir uzun bırakarak kesiyorum. Bunu niye yaptığımı şimdi daha iyi anlayacaksınız. Bakın. Şimdi örmüş olduğum bunu patiğimde büzgü yapmak için kullanacağım. Bakın. <coughs> Bu şekilde büzdürmek için kullanacağım ve bağlamak için hem başlarken hem sonunda çok az uzun bıraktım ipimi. Çok fazla sıkmamaya çalışıyorum. Aşırı sıkmak istemiyorum. Bakın. Hafiften büzdürerek bakın bunu bağlıyorum. <coughs> Bakın çok hafiften büzdürerek bağladım. Bakın bu şekilde. Daha sonra dikişime başlıyorum. Bakın dikişini nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Bakın kestikten sonra ipimi biraz bıraktım. Bu şekilde bakın büzdüm. <coughs> Birleştirdim. Parmak ucu buradan dikişe başlayacağız. Ben ipimi kopartmamak için buradan başlamayı tercih ettim. Bakın bu parmak ucunu ve topuk kısmında da aynı işlemi yapacağım. Bakın bunun için burayı yuvarlak yapabilmek için bakın bir pardon iki, üç, dört, beş. Bakın beşinci Bunu büküp böyle tersinden de dikebilirsiniz. Düzünden de dikişini yapabilirsiniz bu arada. Nasıl isterseniz. Bakın beş tane saydım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beşinciye battım iğnemle. Bakın bu beş, bir tane bu. Bakın bu beş taneye birlikte girdim iğnemle. Bakın yuvarlak bir birleşim olması için, parmak ucunun daha hoş bir şekilde görünmesi için bunu yapıyorum. Bakın büzdüm. Aynı şekilde bu karşı taraftan da beş beş alacağım. Bakın burayı da bu parmak ucunun büzgülü daha düzgün durması için yapıyoruz bunu. üç, dört ve beş. Aynı şekilde topuk kısmında da bu, bu şekilde yapacağım. Bakın daha yuvarlak bir görünüm elde ettim. Bakın ben ipimi kopartıp yukarıdan mı başlasam dikişini acaba? Bence öyle yapmalıyım gibime geldi. Sanki böyle doğru sonuç alamayacağım. Kendimce ip kopartıp bağlamayayım istedim ama ı-ı, olmuyor. <coughs> Bakın birleştirdiğim yerden buradan dikişime başlıyorum. Bakın birer kanadına girdim ve dikişime başladım. İpime düğüm atmadım. Gizleyeceğim. İp kopartmadan yapayım dedim ama olmadı, fark ettiniz sizler de. <coughs> Bu şekilde dikişi daha doğru oluyor.
Söylediğim gibi parmak ucunda o oval görünümü vermek için ben öyle bir yol tercih ettim. İsterseniz düz de dikebilirsiniz zorlanırsanız. Ama benim söylediğim şekilde oval bir görünüm için de o şekilde ilk gösterdiğim şekilde yapacağız. Oraya gelince tekrar göstereceğim tabii ki de. Zaten karşılıklı denk geliyor birbirine. O yüzden dikiş yaparken zorlanmıyoruz. <coughs> Bakın eğip bükmüyorum, sizinle birlikte yapıyorum. Yani ip koparma olmasın istedim ama o şekilde doğru sonuç alamadığımı fark ettim. O yüzden ipimi kesip bu şekilde dikmeyi tercih ettim. Bakın ucuna doğru geldim. Şimdi burada az önce kesmeden yapmaya çalıştığım dikişin aynısından tekrarlayacağız yine. Bakın beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş tanesini aynı anda girdim. Bakın büzdürdüm. Aynı şekilde şimdi karşı taraftan da. Bakın bu taraftan da aynı şekilde beş tanesine giriş yapacağız.
Yuvarlak bir görüntü, hani o görüntüyü vermek için yaptığım bir şey. Düz bir şekilde dikmek istemedim. beş. Biliyorum biraz zor bir işlem aslında ama <coughs> bakın şu oval görünüm için yaptım bunu. Şimdi buradan itibaren düz bir şekilde dikeceğim. Topuk kısmında yine aynı şekilde o görünümü yapacağız. Bakın bu şekilde ilmeklerimiz zaten karşılıklı geliyor. Düz bir şekilde dikiyoruz. Topuk kısmına gidiyoruz. Topuk kısmını yine benim ayak ucunda da yaptığım gibi büzme yapacağım. Bakın ipim yalnız takılmış. Evet. Bakın bu büzmenin, bu yuvarlak görünümün aynısını topuk kısmında da yapacağım. Daha sonra topuk kısmında da yaptıktan sonra düz bir şekilde dikeceğim ve patiğimizi bitirmiş olacağız. Evet, bu kadar basit bir patik aslında. Çok cici duruyor. Görüntüsü çok hoş. Ben sizlerle birlikte şu anda dikmeye devam edersem çok uzayacağını fark ettim. Bakın bu şekilde düzünü çevirdiğim zaman bakın patiğimiz bu şekilde oluyor.
Bakın bu kadar cici görünümlü bir patik elde ettik. Şimdiden sizlere kolay gelsin. Dediğim gibi dikişini düz bir şekilde yapacağız. Düz bir şekilde diktikten sonra topuk kısmında yine aynı ovalliği vermek için topuk kısmında da burunda uyguladığımızın aynısından isterseniz uygularsınız, istemezseniz düz bir şekilde de dikebilirsiniz. Bu kenarını da diktikten sonra patiğimiz bitmiş olacak. İsterseniz kenarına küçük bir nakış da e, kenarını da dönebilirsiniz. Hayır istemem derseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Patiğimizin yapılışı bu şekilde. Beni izlerken kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.